Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kış aylarının en vazgeçilmez tatlılarından birisi olan kabak tatlısı tarifimi veriyorum. Herkesin çok sevdiği bu çok lezzetli, çok sağlıklı ve çok kolay olan tatlıyı yapmadan önce ben kabağı nasıl temizlediğimi de sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi bütün bir kabağım vardı. Öncelikle büyük ve keskin bir bıçakla ortadan ikiye böldüm. İkiye böldüğüm kabaklarımın iç kısmını, çekirdek kısmını gördüğünüz gibi bir kaşık yardımıyla temizliyorum. Neden böyle yapıyorsun derseniz, yine annemden gördüğüm, öğrendiğim yöntem bu. Hem kolay oluyor hem de çok temiz oluyor. Bu şekilde kal-, kalıntılarını da kaşık yardımıyla iyice kazıyarak temizliyorum. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Diğer kabağımı da aynı şekilde yapıyorum. Siz dilediğiniz gibi temizleyebilirsiniz. Ama ben yine de kendi yaptığım yöntemi de paylaşmak istedim. İçini güzelce temizlediğim kabaklarımı dilimlere ayırıyorum. Sizler de dilediğiniz büyüklükte dilimlere ayırabilirsiniz. Daha sonra gördüğünüz gibi bir soyacak yardımıyla soyuyorum. Size göstermek amacıyla soyacakla soymak istedim. Normalde bıçakla soyuyorum. Bıçakla bana daha kolay geliyor. Siz dilediğiniz yöntemle soyabilirsiniz. Bıçakla soyarken de tahtanın üzerine kabak dilimimi yerleştirip bıçağı tahtaya doğru, e, ilerleterek soyuyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde elinizi kesme riskiniz de en aza inecek. E, ne kadar dikkat etseniz de elinizi kesme ihtimaliniz çok yüksek çünkü kabak soyarken kabağın, e, kabuğu çok sert olduğu için. O yüzden bu şekilde soyarsanız elinizi asla kesmezsiniz. Temizlediğim kabak dilimlerimi bu şekilde doğradım üçgen üçgen. Siz yine dilediğiniz, e, büyüklükte ve şekillerde doğrayabilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde dilim dilim de pişirebilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu tamamen tercih meselesi. Daha sonra doğramış olduğum kabaklarımı yıkadım. Suyunu süzerek pişireceğim tencereye alıyorum.
Temizlediğim kabakların hepsini kullanmıyorum ben. Gördüğünüz gibi sadece iki kilogramını kullandım. Tencereme aldığım kabaklarımın üzerine şekerini ilave ediyorum. bir kilogram kabak için bir su bardağı şeker kullanıyorum. Ee, kullandığım ölçü budur. Ee, her kabak için de gerçekten e, tam denk geliyor. Tavsiye ediyorum. Daha sonra kabağımı kapatıyorum ve bu şekilde beş altı saat dinlenmeye bırakıyorum. Gördüğünüz gibi beş altı saat dinlenen kabaklarım suyunu iyice bırakmış, şekeri de neredeyse tamamen erimiş. Şimdi en baştan kısık ateşe alarak kabaklarım yumuşayana kadar pişiriyorum. Kabaklarım tamamen yumuşadıktan sonra altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni bırakmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.